Seni seviyorum.
Geçelim arkadaşlar. Şuraya geçelim gazeteci arkadaşlar. Şöyle, Şöyle biz karşıya geçelim.
Için.
Tamam. Peki. Açılışı yapıyoruz.
Oo, ışık vurmuş. Ekrem abi oldu mu? Ekrem abi ters işte. İyi bir yol atıyor.
Evet.
Allah sabır versin.
Ana sahip çıkıp sokaklara dökülen kahraman Türk vatandaşları gibi şanlı anıyoruz. Şimdi onların anısına bir dakikalık saygı duruşu, akabinde ise
Nasıl bir milat? Kurtuluş Savaşı kadar olmasa da Kurtuluş Savaş, yeni bir Kurtuluş Savaşı şeklinde önemli bir gün. Karanlık bir geceye doğru giderken aydınlık bir sabahla beraber bütün insanlarımız, milletimiz sokaklardaydı, meydanlardaydı ve milletin iktidarını milletin elinden almaya çalışanlara karşı cansiparane bir şekilde tankların önüne yattılar. Mermilere neredeyse kafa attılar, o şekilde ifade ediyoruz. Ve hakikaten bizim için karanlık bir şekilde başlamıştı. Çok şükür bu milletin duruşuyla beraber aydınlık bir güne dönüştü. Ve bu vesileyle de içimize sızan hainlere karşı da bu millet uyanmış oldu. Dolayısıyla bundan sonraki süreç inanıyorum ki ülkemiz adına çok çok önemli. Bizler de burada yerelde ilk andan itibaren gerek araçlarımızla, insanlarımızla, belediyenin tüm imkanlarını da kullanarak, milletten yana tavırımızı koyarak, reisten yana tavırımızı koyarak bu şekilde bu mücadele içerisinde de yer aldık.
Tecellisi açısından çok önemli bir gün. Dolayısıyla bizler de yerel yöneticiler olarak Sayın Genel Başkanım hem bulvarlarımıza şehitlerimiz, Şanlıurfa, Şanlıurfalı hemşehrilerimiz isimlerini verdik. Şimdi on beş Temmuz'u unutmamak adına Eyyubiye Belediye'miz çok güzel bir anıtla bunu geleceğe taşıyor. Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak da Necmettin Cever Bulvarı üzerinde Haliliye ilçemizde gerçekleştirmiş olduğumuz protokol yolunda iki tane köprülü kavşağı on beş Temmuz Şehitler Köprülü Kavşağı.
Yeniden ortak değerlerimizin kıymetini hatırlamak noktasında, elimizdeki güzelliklerin kıymetini bilme noktasında Allahü Teala bir fırsat daha verdi bize. Ee, tabii ki bedeli var ama yine ülke genelinde büyük bir coşkuyla birbirimize destek olduk, sarıldık. Bütün dünyaya mesajımızı, duruşumuzu sergiledik. Mesaj.
Darbe teşebbüsüne karşı aziz milletimizin darbecilerin meydanlara çıkışından itibaren, televizyonlara haber konusu oluşundan itibaren, sağına soluna bakmadan, kim var demeden, kararını vererek, komşusunu haberdar ederek, darbecileri akamete uğratmak için hep birlikte sosyal yaşam tarzı ayrımı yapmadan, etnik ayrıma düşmeden, kimlik ayrımı içerisinde olmadan, genç, yaşlı, kadın, erkek demeden aziz milletimiz meydanlarda darbecilerin karşısında siper oldu. Ve bu milletin gerçekten birlik ve bütünlüğünün hukuksal anlamda ifade ediyorum, ilerleyişinin hem bu topraklarda hem dünya platformunda duruş sergileyen, bizi temsil ederken gurur duyduğumuz Cumhurbaşkanımızın da işaretini ve nerede olduğunu bekleyerek darbecilere karşı gerçekten büyük bir direnç gösterdi. Ve nihayet Cumhurbaşkanımız ilk fırsatta televizyonlar aracılığıyla milletin hukukunu korumak üzere hep birlikte sokakta direnmeye davetinden sonra aziz milletimiz darbecilere karşı duruşunu tabir caizse köpürdü, kükredi. Değerli dostlar, bizim çok temel özelliklerimiz var. Ama onlardan bir tanesi aziz milletimizin temel karakteristiği esaret değil cesaret. Karşı milletin hukukunu devreden çıkartmak için milletin silahlarını alarak millete doğrultmuş teröristlere karşı duruşunda cesaretin en özgün örneğini yaşadık gördük.
Bunlara ne yapsak azdır. Bunlara olan borcumuzu ödeyemeyiz. Bunlar bizim baş tacımız. Bakın hükümetimiz, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti hemen kanun hükmünde kararnamelerle tüm şehitlerimiz terörün her türüne karşı mücadele ederken şehit düşmüş bütün şehitlerimiz dahil olmak üzere ama özellikle on beş Temmuz şehit ve gaziler için imkanlarımızı zorlayarak bir seri düzenleme yapıldı. Bunu asla unutmayacağız. Kendinin farkında değildir, geleceğine ilişkinde hiçbir kaygı taşımıyor demektir. Bir taraftan şehitlerimize imkanlar ölçüsünde yaşam tarzlarını kolaylaştırmak için imkan sağlayacağız. Bir taraftan da onların hatıralarını gelecek nesillere aktarmak üzere işte bu tür anıtları inşa edeceğiz. Bakın Boğaziçi Köprüsü'nün ismini değiştirdik. Hemen o günlerde değiştirdik. Birkaç gün önce Cumhurbaşkanımız kamuoyuyla paylaştı. on beş Temmuz Demokrasi Günü olarak resmi tatile dönüştürülüyor.